Selamünaleyküm. Herkese Sinop'tan sevgiler. Bizim halaş vardı. Boğmuşlardı Mesut abimizin. Onun yerine gelmiş. Ne kadar tatlı bu ya. Uy. Sıpa seni sıpa. Sıpa. Bakayım. Hı. Hı. Sen ne tatlısın öyle. Gel. Hı? Hı? Sana halaş mı diyeceğiz şimdi? Hı? Senin cinsin ne bakayım? Söyle bakayım cinsin ne? Şu tatlına bakar mısınız? Hmm. Hemen büyü olur mu sen? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Bakayım sen. Bakayım. Dişlere bakayım. Aç bakayım. Aç bakayım. <laughs> Bununla mı oynuyorsun sen? Hı? Sen bununla mı oynuyorsun? Bak burada burada dikkat et, tamam mı? Burada açılma. Tamam mı? Hı? Gözlere bak. Maşallah. Allah'ım ne kadar uyuz. Hı? Tatlı uyuz. Uyuz şey. Tanışalım seninle, gel. Ben Ümit. Artık bu markete geleceğim hep. Sen de beni tanıt. Olur mu? Tamam mı? Tanıştık mı? Tanıştık herhalde. <laughs> Allah'ım ya çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Bak bak bak. He. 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 Hemen tanıştık, hemen ısırmaya başlıyorsun bakayım. Hmm. Bak. Cansın sen. Can. Uyuz şey. Tatlı şey. Evet arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. Bu da yeni. Gel. Hadi gel bakayım. Gel bakayım. Gel buraya. Buraya gel. Hadi gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Sen, sen, sen tatlı şey. Tatlı şey. Korkma yavrum, korkma. Niye korkuyorsun? Uyuz şey sen. Gözlere bak maşallah.
<laughs> Uyuz seni. Hı. He. Sen ismin Halaş. Tanıştık. Senin ismin Halaş. Seni ben koruyacağım. Sana kimse bir şey yapamaz burada. Tamam mı? Tamam mı? Uyuz şey. Oyna bakayım. Hı. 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 <laughs> He. He. Isır bakayım. Isır bakayım. Sen var ya sen. Sen ne mikropsun sen. Gel bakayım sen, sen çok zayıflamışsın ama. Uyuz. Hı. Buradan Sinop'tan herkese selam söylüyor mu? Hı? Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Değil mi? Değil mi oğulcum? Bak bakalım sen dişi misin erkek misin? Erkeksin. Tamam mı oğulcum? Herkesi seviyoruz değil mi biz? Hı? Seviyoruz. Abone olurlarsa seviniriz değil mi? Seviniriz. O zaman herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Şunun için abone olun, şunun için. Iy. Yavru çıkacak bu aralar, çok yavru var. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.